Minecraft ama süper güçlerimle manhunt oynuyoruz. Gürkan kendisinin çok iyi Minecraft oynadığını söyledi. Yanında da arkadaşını getirmiş. Ben ise tek başıma oynayacağım fakat süper güçlerim olacak. Samet Manhunt'ı kazanır, tek başına oyunu bitirir diyenler yoruma 5 yazsın. Hayır bitiremez, bu çok zor diyenler 6 yazsın. Ve daha çok Manhunt videosu istiyorsan bir günde 11.253 like bekliyorum. Eğer abone de olursan ismini ekrana koyuyorum kanki. Bir sonraki video senin de adın ekranda çıkabilir. Arkadaşlar hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi Gürkan bana meydan okuyor. Gürkan sen misin bana meydan okuyan?
Evet benim.
Bu kim?
Bu da benim yardımcım.
Yardımcısı. Lan nasıl bir şeysin sen? Tipe bak, gözlere bak. Bu ne lan böyle?
Lan, lan sen hayırdır lan? Oğlum.
Bu eş sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Aa, vurma oğlum, dur daha başlamadı. Ha, göreceksiniz siz. İki kişisiniz, ben tekim ama burada manhunt yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben Thor yeteneklerini aldım. Süper güçlerim var. Videonun içerisinde süper güçlerim değişecek. Manhunt severler bu videoya en az 10.000 like bekliyorum. Like'ları kırın. Çünkü bunlara tek atacağım. Sizin kılıcınız varsa benim de Thor baltam var. Baltamın gücünü görmek ister misiniz? O zaman 3, 2, 1 manhunt başlasın.
Oğlum sen lan hayırdır lan sen?
<laughs> Hadi bakayım yakala.
Başladı, gel kovala kovala kedi gel.
Hadi hadi yakala. Hadi.
Gel lan buraya. O fena vuruyor.
Uhu.
O fena vuruyor, fena vuruyor.
<laughs> Ne oldu? Gel gel, geleceğim mi? Gel. Niye kaçıyorsun?
Yo.
Niye kaçıyorsun?
Kedi canını kurtar.
Oh.
Ya bu nasıl fena? Bizim seni kovalamamız gerekiyordu. Onu rahat bırak.
<laughs>
Onu rahat bırak.
İşte bu hıza bak, hıza arkadaşlar. Wow! En hızlı benim. Müthiş güçlerim var bu arada. Şimdi size elektroşok gücümü göstereceğim. Oğlum duramıyorum ben. Aa durdum. Şimdi izleyin. Wow!
Aa, aa, ne oluyor lan?
<laughs> Ne oldu Gürkan? He? Hani beni yenecektin?
Gel buraya.
Gel sana da, sana da. Al bunu al. Allah yetenek atamıyorum arkadaşlar, bir şeyler oldu. Al.
Aa, aa, aa.
<laughs> İşte bu.
Öldürüyor.
Gençler sizin daha çok gelişmeniz lazım. Gürkan seni de öldüreyim mi?
Beni öldüremezsin.
Ha?
Aa, öldürebilirsin.
Gel bakayım, gel bakalım.
<laughs>
Gel bakalım. Ha? Sen kime şekil yapıyorsun Gürkan Bey?
Hop, hop, hop. Allah öleceğim.
Vurayım bir tane daha.
Tamam.
<laughs> Ha? Vurayım mı?
Kedi yardım et.
Yalvar, vurma de, vurma de.
Vurma, tamam tamam vurma.
Özür dile, özür dile.
Kedi yardım et. Tamam özür dilerim.
Özür dile.
Aa, kaçtı.
Bu ne oğlum? Bu ne? Oh! Lan nedir at yedi? Kaç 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 kaç.
Aa, onu rahat bırak.
Ne? Ne?
Ölmeyeceğim.
Aa, onu rahat bırak.
Öleceksin.
Ölmeyeceğim.
Öleceksin. Lan! Thor baltamı düşürdüm. Allah! Baltam düştü arkadaşlar.
Aa, baltasını al, baltasını al, baltasını al.
Dur onu almam lazım. Alamazsınız onu. Onu benden başkası alamaz.
Baltası nerede? Sakla o zaman, sakla, sakla. Sakla, sakla.
Arkadaşlar taktik yapmam lazım.
Gel, gel, gel.
Of! Balta gitti ya.
Tamam, buraya gelmesine izin veremeyiz. Kapat, kapat.
O balta orada. Bakın arkadaşlar.
Bak gizli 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 gizli. Kapat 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 üstünü kapat kapat.
Tüh ya. Of çok büyük bir hata yaptık. Baltasız ne yapacağım?
Geliyor burada, burada saldır.
Gelirse saldır, gelirse saldır.
Arkadaşlar dur, odun kazma yapalım kendimize. Bekleyin lan, bekleyin. Alacağım o baltamı. Açılın oradan.
Alamazsın.
Alamayacaksın.
Görürsün görürsün.
<laughs>
Arkadaşlar güzel. Şu an Thor süper güçlerimiz olduğu için baksanıza düz vuruşla ne kadar hızlı odun alabiliyoruz.
Crafting table'ımızı yapalım. Hop. Crafting table'da eşyalarımızı tamamlayabiliriz. Şöyle çubuklarımızı yaptık. Hop. Bir tane bunu alıyoruz. Bir tane de balta yapalım bir kendimize. Şimdi o taşı kazmam lazım arkadaşlar. Şöyle gidelim.
Ya saldır. Gördüm, saldır.
Aa!
Geldi geldi.
Geldi geldi.
İşte şurayı kazmam lazım.
Hayır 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 hayır.
Kazmam lazım. Kazmam lazım. Baltamı alacağım. Çık lan oradan. Aa! Bırak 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 beni.
Al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu.
Bırak. Nerede lan balta? Aa, aa.
Saldır saldır saldır. Saldır.
Bırakın oğlum, bırakın. <laughs> Nerede oğlum? Nasıl kapattınız siz ya? Alamıyorum.
Olmasına izin vermeyin.
Alacağım onu. Alacağım, benim baltamı. Of oğlum siz kaçtınız lan. Aa! Gel buraya. <laughs> İşte bu.
Hayır.
Özel yeteneğimle alırım böyle.
Aa, aa, aa.
Görüşürüz. Bay bay. Şuradan kaçalım arkadaşlar. Başka yerlere gidelim. Bizi bulamayacakları yerlere. Hahaha, baltamı da aldım. Şöyle dağın içine gireceğim. Aha, burada inekler de var. Tamam. Şu yemekleri almam lazım. Birazdan çünkü acıkacağız arkadaşlar. Şöyle güzel. Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gökyüzündeyim. Süzülüyorum. Güzel bir yer bulmamız lazım. Kendimize güzel bir yer. Oo, bura çok güzel bir yere benziyor. Bakalım bize maden lazım bu arada. Şuradan inelim mi arkadaşlar? Şurası güzel bir madene benziyor. Oğlum bildiğin havada kaldım lan şu an. Thor'un şeyini çevirerek havada kalabiliyorum. Şöyle inelim. Thor harbiden çok güçlüymüş. Aa, oradaki. Tamam tamam tamam. Lan ne oluyor? Oha! Oha, nasıl geldin lan sen buraya?
Gel buraya. Gel buraya.
Oğlum imkansız.
Gel buraya.
Hile var sende.
Hayır yok.
Oğlum bak kaşınmayın, ultimi atarım size.
Gel buraya.
Oha!
Hayır. Hayır.
Ölme, ölme. Aa, aa, pardon, pardon, aa, pardon, pardon.
Öl bakayım öl. Siz nereye geldiniz? Gidin lan buradan. İşte bu. Ha, kaybolun buradan. Kaybolun, bir daha görmeyeyim size. Şundan kasabiliyoruz mu arkadaşlar? O alabiliyorum, alabiliyorum. Güzel. Lan ne oluyor? Kazmam gitti. Arkadaşlar vallahi bir şeyler oldu. Ne oldu lan? Aa, örümcek adam olmuşum. Arkadaşlar örümcek adam sevenler yoruma örümcek adam yazsın. Ve like'ları göreyim bakalım kaç kişi seviyor. Tamam, örümcek adamla da güzel şeyler yaparız arkadaşlar. Şunu da alalım. Aa, kömürleri böyle alamıyorum. O zaman kazmayla şöyle kazalım. Güzel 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 güzel. Şimdi arkadaşlar yemeklerimizi pişireceğiz. Şimdi bunların eşyasını alıp yakmam yok mu? Arkadaşlar ben onların eşyasını kullanmam. O yüzden bu eşyaları alacağım ve lavda yakacağım. Ben kendi eşyamı kendim kazarım. Çünkü süper kahraman güçlerim var. Woohoo! Abi na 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 na. Şöyle hop kaçalım. Hop şuradan şöyle. Hop buradan böyle. İşte bu. Of, çok yoruldum ve acıktım arkadaş. Aha işte buldum. Tamam. Görüşürüz Netherite Set. Evet arkadaşlar onların eşyalarını atıyorum. Bunlar onundu. Şu elmayı atmayacağım. <laughs> Sadece bunu yeriz. Ya da bunu da mı atayım arkadaşlar? Haram ya. Onların eşyasını almayayım. Şöyle yapıyorum. Atıyorum. Oğlum sizin hiçbir şeyinizi kullanmayacağım lan. Kendim kazılacağım. Kendim gelişeceğim arkadaşlar. Crafting table'da fırınımızı yapacağız. Kendi yemeğimizi yiyeceğiz. Kendi yemeğimizi yapacağız. Biz böyle çalışkan adamlarız değil mi arkadaşlar? Çalışırız. Spider-Man çalışır. Evet şöyle yapıyoruz. Şunu koyalım. Yemeklerimizi şöyle pişirelim. Tamam, bunlar burada pişsin. Ama bize bir tane fırın yetmez. İki tane birden fırın. Hızlı olmalıyız arkadaşlar.
Oh, yarasın yarasın Spiderman. Ye ye ye. <laughs> Arkadaşlar çok iyi. Tamam, 4 tane demirimiz de çıkmış. Hemen buradan en önemlisi kazmamızı yapalım. Sonra bir tane de balta yapacağım arkadaşlar. Bunu atıyorum. Tamam, baltamız da hazır. Güzel. Setlerimiz güzel bir şekilde gelişiyor. Hemencik şunu alalım. Güzel, bu yemekler bize uzun süre yetecek. Evet arkadaşlar, örümcek adamın yeteneklerine bakmadım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi solda yeteneklerimiz var. R'ye basınca zaten şu şekilde hop A atıyoruz. Hop böyle gidiyoruz arkadaşlar. Uçabiliyoruz falan. Bunu biliyorsunuz zaten. Böyle örümcek adamın. F'ye basınca ne oluyor bakıyorum. Oo, örümcek ağı atabiliyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bunları arka arkaya atamıyoruz. O yüzden G'ye basıp da o atacağımız şeyi değiştirebiliyoruz. Bakın burada yeşili var, bilmem nesi var. Hop. Uuu, attığın yere bir şey patlatıyor arkadaşlar. Bunu beğenmedim ama. Şu neymiş arkadaşlar? Bunu deneyelim. Tavuk. <laughs> Tavuğu nasıl vur? Uy! Ana, attığın yeri bu şekilde yakıyor. Bu çok iyiymiş arkadaşlar. Bunu beğendim. Tavukçuk kusura bakma. Kick diyor arkadaşlar. Woohoo! Şuraya bakın arkadaşlar. Bu çok iyiymiş. O X ne? Oho, tekme atıyorum arkadaşlar, gördünüz mü? Bu. Oho, dönen tekme. <laughs> Oğlum neler neler var. Woohoo! Çok iyi arkadaşlar. Spider-Man olduk. Tam bir Spider-Man. Sonra başka ne var? Oo, gözlerime bakın. Çekik göz oldum arkadaşlar. Spider-Man'in gücünü mü çalıştırdım? Bak, bu açık göz, öbürü çekik göz. Hangisi iyi sizce arkadaşlar? Çekik göz daha korkunç. <gasps> Yaklaşmayın, size çok kötü kızarım ha. Nerede bunlar arkadaşlar ya? Bir türlü bulamadım. Furkan neredesin? Sesim mi?
Buradayım.
Buradan. Aa, buradan geliyor.
Aa, ses yakınlardan geliyor.
Oha! Oğlum ev mi yaptınız lan siz? Nerede yaptınız?
Gözünün önü aç. Lan hayır, gel buraya.
Lan. Gelme.
Ya Spider-Man oldum oğlum, hayırdır? Siz kime şekil yapıyorsunuz? Bak yeni yeteneğime.
Aa.
Aa.
Woohoo! Aldın mı? <laughs> İşte bu.
Eyvah. Gel lan buraya.
Tekme de atabiliyorum oğlum, bak şimdi, bak bak. Gel buraya gel. Tok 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 tok.
Aa, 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 aa. Hareket edemiyorum.
Ha, ne oldu?
Eyvah, öleceğim öleceğim.
Ya <laughs> gel buraya Alperen, hadi.
Hayır.
Bak sana bir tekme atarım.
Hayır. Al.
Wow! Hadi çat çat.
Oo. Oo.
Oha, ne yaptın öyle?
Ya yeteneklere bak, yeteneklere.
Gel buraya.
Oğlum durun bak, size çok kötü şeyler yaparım. Alo gel lan buraya.
Ne yapabilirsin ki en fazla?
Oğlum yapamıyorum, ne oluyor?
Al oğlum.
<laughs> Elektriği aldın mı elektriği?
Eyvah.
He?
Yumurta, kafana yumurta atarım. Aa, tekme attı.
Gel lan. Gel. Gel, tekme yumruk, bizde her şey var. Alo.
Oha.
Woo!
Aa, aa, tamam tamam tamam.
Hadi gel gel gel. <laughs> Ha, işte böyle. Spiderman, Spiderman.
Kaç kaç, geri çekil, geri çekil, eve çekil, eve kaç.
Spiderman. Ha, ne oldu? Kaçarsınız öyle, kaçarsınız. Oğlum bir daha görmeyeyim sizi burada, çok kötü yaparım ha. <laughs> Gideyim arkadaşlar ben. Setlerimizi demir yapmıştık zaten. Şimdi sırada ne var? Sırada obsidyen kazmamız lazım ama obsidyen için bize ilk önce elmas var. Madene inelim bence, madene. Oğlum beni bulamayacaksınız lan. Hop şöyle yapalım. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun? Spiderman var burada ha. Arkadaşlar şimdi bizim acilen bir elmas bulmamız lazım. Oh güzel güzel güzel. Madene indik şu an. Creeper'lar falan var. Oğlum Creeper'lar. Ben niye bunları baltayla vuruyorum arkadaşlar? Spiderman yeteneğinden vursam. Ana ölmedi. Öl lan. Çat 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 çat.
Evet güzel güzel. Bütün ağlarımızı fırlattık arkadaşlar. Şimdi bunlara da bir tekme yapalım. Spider-Man'den siz hiç tekme yediniz mi arkadaşlar? O zaman yiyeceksiniz. Wow! Aduket çat. Gidin lan. Çat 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 çat. Hadi bakalım. Güzel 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 güzel. Sen gel sen gel sen gel sen gel. Ha? Hadi bakalım, bunu da patlattık. Şimdi bize elmas lazım. Bu ne abi arkadaşlar, eski bir sürümde olduğumuz için şunların görünüşüne bakın. Git lan buradan. Git lan buradan. Buralardan bir lav sesi geliyor arkadaşlar. Nereden geliyor bu ses? Buradan mı geliyor? Arkadaşlar buradan bir yerden geliyor ama çözemedim ya. Buradan mı? Ah işte bu. Buldum buldum. Vallahi buldum. Elmaslar var ama çok kötü yerde. Zor yerdeler ya. Nasıl alacağım? Aa, burada da var. Dur şunları alalım arkadaşlar. 1, 2. Tamam, 2 tane burada var elmas. Abi biraz burada var. Şunları alalım. Başka nerede var? Şu kenarlarda var arkadaşlar. Oraya nasıl gideceğiz? Şu lavı kapatsam mı ya? Heh. Arkadaşlar burada alabiliriz. Böyle böyle gideceğim, alacağım.
Orada.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şuradan böyle böyle. Aa! Lan ne oluyor? Aa! Şöyle ağımı kullanıp çıkmam lazım.
Çektim seni.
Hayır yanma.
Ah! İşte bu, işte bu. Lan siz kime şekil yapıyorsunuz? Gelin lan buraya. Gelin lan buraya.
Gel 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 gel. Kaçmam lazım.
Al lan bunu. Al bunu, al
Kaçmam lazım.
Öldür öldür, yanıyor
Hayır.
bunu, al bunu, al bunu.
yanıyor yanıyor.
Hayır.
Al bunu, al bunu, al bunu.
Aa, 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 hayır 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 hayır.
Ha, ne oldu?
Kaç kaç.
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
Tamam.
Gelin lan buraya. Ha, sıkı.
Tamam pardon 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 pardon.
Ha? 2'ye 1 gelin gelin.
Aa! <chuckles>
Ha, öldün. Ha, gel tekme. Oha lan hileye bak, bedrock koydu. Lan hileyi kapat, bu hileci arkadaşını getirmiş. Yo, bedrock nasıl koyuyorsun lan sen? Ulan nasıl bir hileci bu ya?
Kaçmam lazım.
Bu ne oğlum, yere bedrock. Oha, elmasın yanına bile bedrock koymuş. Ben bunu nasıl kıracağım ya? Oo. Gürkan, hileci arkadaşlarını kendine sakla, tamam mı? Oğlum adam bedrock koyuyor lan. Bu ne ya? Git, hile yapmayın. Bir daha hile yaparsanız var ya çok kötü olur ha. Arkadaşlar şuraya bakın ya.
Yo hayır, evde bir şey yok ki.
Ha, siz hile mi üretiyorsunuz lan o evde? Ne yapıyorsunuz?
Hayır.
Arkadaşlar bunlar bir şey yapıyor ama o evde. O eve bulacağım lan. Bekleyin lan, evinizi basacağım birazdan. Bekleyin bekleyin. Şu elmasları alayım da arkadaşlar. Tamam, mekana geldik. Şunları da alalım. Tı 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 tı. Tamam, bana bu kadar yeter arkadaşlar. Artık şurada elmas kazmamızı yapabiliriz. Buna atacağım. İşte elmas kazma. Bir de arkadaşlar elmas balta yapalım. Savaşlarda lazım oluyor, görüyorsunuz. Her an arkamdan bir yerden çıkabiliyorlar. Yalnız örümcek hislerim neden çalışmadı ya? Hep çalışıyordu, çalışmadı. Vallahi onu anlamadım. Tamam, şimdi bunlar tamam. Gideceğim şimdi onların evlerine bakacağım arkadaşlar. Aa, arkadaşlar şuraya bakın. Lan ne oluyor oğlum, bana hasar Ana arkadaşlar karakterim değişmiş. Bu ne ya, flash olmuşum. Lan ben niye hasar alıyorum? Dur yemek yiyeyim arkadaşlar. Vallahi anlamadım ki. Yeteneklerimize bakalım. R. Uuu, böyle bir yeteneğimiz var arkadaşlar R'ye basınca. F neymiş? Uhu, çok hızlıyım.
Tamam bu kadar hız fazla arkadaşlar. Şu hız iyi şu anlık. Bu hız iyi. Aynen. V ne yarıyor? V'yi bilmiyorum arkadaşlar. G. Oo, G de böyle daha mı hızlanıyor, ben anlamadım. Tamam neyse, içeri girip bakalım bunlar ne yapıyor. Lan siz ne yapıyorsunuz burada?
Eyvah geldi. Koş koş koş.
Ne koş lan?
Gel koş koş.
Saldır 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 saldır.
Al bakalım, al. Al flash saldırısı al.
Aa, aa, aa. Bu ne ya? Evin pahasına korumalıyız.
Woo! Ne yapıyorsunuz lan siz evde?
Hayır.
Gireceğim, bırak bırak bırak. Oha, buraya üst kurmuşlar. Bekle lan bekle, üstünüzü kıracağım ben. Al al yeteneklerimi al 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 al.
Aa, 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 aa.
Kırarım lan evinizi.
Hayır.
Dur, ben baltam vardı. Şunu kıralım.
Ha.
Gelme lan. Aa, neyse arkadaşlar. Sizin ne yaptığınızı anladım ben. Orada benim güçlerimi almaya çalışıyorsunuz değil mi? Ha?
Hayır.
Söyle. Alamayacaksınız oğlum, alamayacaksınız. Aa, gidiyorum oğlum, gidiyorum.
Bir daha sakın buraya gelme.
Nether'a gideceğim ve oyunu bitireceğim. Beni yakalayamayacaksınız. Ha ha ha. Arkadaşlar çok hızlı olmamız lazım.
Hayır.
Arkadaşlar çok hızlı olmamız lazım. Hemen gidiyorum, hemen gidiyorum. Şimdi bizim obsidyen kazmamız lazım. Obsidyen nasıl bulabiliriz arkadaşlar? Ya madene ineceğim ya da suyla lavı bir yerde birleştireceğim. Nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şu an düşünüyorum. Bakalım. Aa, burada su var. Su var. Şöyle bir arkadaşlar. Hemen demirlerimi alıyorum. Bu demirlerden arkadaşlar kova yapacağım. Kovayla suyu alacağım. Lavla suyu birleştireceğim. O şekilde yapacağız arkadaşlar. Hop, burada gördüğünüz gibi bir sürü demirimiz var. Bunları eritelim. İkili ikili ikili, hızlı olmamız lazım. Hızlı olmamız lazım. Vaktimiz yok. Arkadaşlar muhtemelen onlar süper güçleri almaya çalışacaklar. Onlar süper güçleri alamadan bizim oyunu bitirmemiz lazım. Manhunt'ı biliyorsunuz, acele etmemiz lazım. Süper güçleri almadan bitirmemiz lazım. Yoksa beni engellerler. Hemencilik kovamızı hop yapalım. Tamam, suyumuzu alalım şuradan. Suyumu aldım. Bize şu an lav lazım arkadaşlar. Hemen yukarıda bir yerde lav bulmuştuk ya, oraya gideceğim arkadaşlar. Orayı bulacağım, orayı bulacağım. Zaten flash'ı hemen hızlanıp bulabilirim. Aha arkadaşlar tamam. İşte bulduk. Şimdi buraya şöyle yapacağız arkadaşlar. Hızımızı düşürelim. Şöyle bir su atsak. Tık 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 tık. Bütün işimiz çözülüyor. Tamam, şimdi işimiz kolay arkadaşlar. Bu şekilde buraları toplayacağız. Of, al al bitmiyor arkadaşlar. Bu ne ya? Hepsini alalım da lazım olur. Dönüşte de kullanırız bunları. O ses ne lan?
Aha bulduk onu.
Oo! Lan ne oldu size?
Gel buraya. Gel buraya.
Siz de mi süper kahraman oldunuz? Allah arkadaşlar.
Artık bizi yenmen de kolay kolay olmayacak.
Buradan kaçmamız lazım. Acilen. Oğlum flash var burada. Flash hayırdır? Siz beni yakalayabileceğini mi sandınız? Al. Ha, işte bu, hıza bakın. Tamam arkadaşlar, buradan kaçabiliriz. <gasps> Allah, bu sefer işimiz gerçekten zor arkadaşlar. Şunu yiyelim. Şuna. Allah, şöyle kazalım. <laughs> Hadi görüşürüz, bay bay. İşte bu şekilde kaçabilirim. Oha, geliyorlar geliyorlar. Oğlum gidin lan.
Bu ne lan, uçuyorum arkadaşlar. Aa, çıktım. Woo, görüşürüz. Flash'ım ben, Flash. Beni hayatta yakalayamazsınız. Max hızdayım, Max. Uf arkadaşlar, vallahi inanılmaz hızlıyım. Hızımı düşüreceğim biraz. Oo! Lan!
Aa!
Ne oluyor? Oo, bırakın beni!
Aa!
Oo, ne oldu öyle?
Oo!
Lan sen misin lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Aa, gel bakalım.
Al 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 al. Aa!
Aa!
<laughs> Kalbim bile gitmiyor, kalbim bile gitmiyor. Şu an beni hayatta yakalayamayacaksınız. Ara sokaklardan kaçıyorum oğlum.
Buralarda bir yerde olmalı.
Ha, oralarda bir yerdeyim, beni bulursunuz. Ha! Hızıma bakın. Hayatta yetişemezsiniz artık. Lan yine mi buraya düştüm? Oo, uçabiliyorum arkadaşlar. Şuraya bakın. Düz duvara yürüyorum. Oho. Gördünüz mü yürüyüşümü? Düz duvara yürüyorum. Düz duvara. Ne oluyor, ben nasıl hasar yiyorum arkadaşlar? Evet, çakmağımız da hazır. Siz de hazırsanız Nether'a gidiyoruz. Huu, güzel portal, güzel portal. Tatlı bir portal yapmışız arkadaşlar. Ben beğendim. Lan ne oluyor bana? Ana arkadaşlar, süpermen oldum. Huu, süper güçlerim var. Tamam, bu şekilde o zaman kolaylıkla Blaze'leri bulabiliriz. Blaze'dim. Senin için bunu yapar mıydım? Blaze'dim. Uf, bıktım bıktım. Neredesin Blaze? Galiba bulduk arkadaşlar. Buralarda bir yerde doğum yeri olması lazım bu Blaze'in. Ama ben yeteneklerimi bilmiyorum ya. Bunun ne yeteneği var? Oo, lazer yeteneği. Müthiş müthiş. Nerede bu Blaze? Aha, buldum buldum, işte burada arkadaşlar. Lan o ne lan, orada bir şey yanıyor. Hey, sen de kimsin?
Sürpriz.
Aa, Gürkan sen misin? Al bunu, al.
Geber.
Aa! Oğlum sen benim Süpermen güçlerime karşı koyamazsın. Al sana X ışını. Al sana Y ışını.
Koyabilirim.
Al sana V ışını. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ha, ne oldu, sıkıştın, ne oldu? Al. Al. Oğlum daha en güçlü skillimi kullanmadım. Al. Ah, olamaz. Ya oğlum bir dur, şurada Blaze'ler doğmuyor. Niye doğmuyor bu Blaze'ler? İşte doğdu Blaze'ler. Blaze'ler ölün bakayım. Ölün bakayım.
Hayır, bu laser benim olacak.
Lan sen mi aldın çubukları? Bırak, onlar benim olacak.
Ah, oyunu bitirmene asla izin vermeyeceğim.
Görürsün lan, görürsün, bitireceğim. Ne oluyor abi ya? Portlus mortlus her şey geldi. Blaze doğ. Heh, doğdu. Tamam. Aa, çıktı. Çıktı.
Hayır.
Toplayacağım. Hadi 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 hadi. Daha çok işimiz var. Kim geldi lan? Aa, lan doğum yerini kırdım yanlışlıkla. Allah, olamaz ya. Olamaz.
Blaze tek atarım bak. Blaze Superman'im. Tek atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam 13 14 tamam. Hepsi etrafa düşmüş arkadaşlar. 14 tane bize yeter çubuk. Şimdi bize Enderman lazım. Enderman neredesin? Enderman. Enderman. Enderman bulmamız lazım. Görüşürüz. Enderman. Enderman. Seni bulacağım Enderman. Enderman gören var mı arkadaşlar? Görürseniz bana söyleyin ha. Ben şu an göremiyorum. Göremiyorum. Görüyorum. Bunu oğlum kurtlar falan çıkmış arkadaşlar. Gece olunca bu sürümde kurtlar mı çıkıyor? Oha. Ama burada Süpermen var. Woohoo. Uf, yeteneğimi gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl yaktım? Öldünüz mü lan? Oğlum hareket edemiyorum. Ne oldu? Gücümü çok mu harcadım? Samet Parlak vs Endermenler. Oğlum burası Enderman yuvasıymış arkadaşlar galiba. Baksanıza bir sürü Enderman var. Lan yine mi sen?
Aha buldum seni.
Git lan buradan, git buradan. Of ya. Lan bir rahat bırak. Hareket edemiyorum. Ne oldu? Ah, uçmam lazım.
Kaçmana izin vermeyeceğim.
Oğlum ben niye uçamıyorum? Benim neyim bitti? Hah, işte bu. Hadi görüşürüz. Sonsuzluk ve ötesine. Uhu. Ah, gerçekte de keşke böyle uçabilsek arkadaşlar. Ne güzel olur değil mi? <laughs> Uçmak isteyen var mı aranızda? Şöyle şuraya bir güzel bir iniş yapalım. Selamünaleyküm. Süpermen inişi. Ve mekanımızı bulmaya gidelim. Lan nereye gidiyorsun göz? Geldik mi yoksa? Hop. Ah, arkadaşlar farkında mısınız? Direkt aşağı iniyor. Geldik galiba, geldik galiba, geldik galiba. Ben buradan kazıyorum. Kazıyorum, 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 kazıyorum. İnşallah doğrudur, inşallah doğrudur. Arkadaşlar onlar gelmeden benim bu ejderhayı öldürmem lazım. Yes, yes. Uf, tam da odasını buldum. Lan oğlum sülükler. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan sülükler? Selamun aleyküm, ben geldim. Şuraya da kıralım ve gözlerimizi yerleştireceğiz. Ama önce şöyle ortasına şöyle bir şey koyalım arkadaşlar. Sonra buradan buraya atlıyoruz. Allah yanacağım, yanıyorum lan. Allah'tan süpermenim arkadaşlar. Lan Allah. <laughs> Bana vuramazsın. Bana vuramazsın. Oh, hayır, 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 patlatma burayı. Sakın, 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 sakın. Görüşürüz. Son anda kaçtım. İşte bu. Nerede adamı ne? Nerede adamı? Tamam burada. Şimdi arkadaşlar Süpermen olarak hepsini patlatacağım. Canım bile gitmiyor. Durduramayacaksın beni. Ha. Durduramaz ki, durduramaz ki, durduramaz ki. Süpermen. Woohoo. Arkadaşlar şöyle ışınlarımızı patlatabiliyor muyuz ya? Şunu deneyeceğim. Yok. Lan! Lan! Hayır! Hayır! Süpermen uç!
Arkadaşlar sanırım Samet'i öldürdüm. Tek yapmam gereken şey bunları kırmak.
Ha ha ha. Sen Süpermen Samet'i öldürdüğünü sanıyorsun ha? Arkadaşlar işte biz böyle geri çıkarız. Süpermen'im ben. Öleceğimi mi sandın? <laughs> İşte arkadaşlar zor da olsa bir şekilde çıkmayı başardım. Şöyle. Bu ne oğlum burada?
Aa!
Burada şey mi olur ya? Gürkan burada mısın?
Hayır, sen nasıl ölmedin?
Ya biz ölmeyiz oğlum. Süpermen'iz, Süpermen. Şunu da patlat, şunu da patlat, şunu da patlat, şunu da patlat. Hemen buradan buraya, bunu da patlattım. Ha, ejderha can alamayacaksın hiçbir yerden. Şimdi yetenekler.
Evet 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 evet.
Uçmasını engellemeliyiz.
Evet. Wow.
Eyvah.
Oldu.
Hadi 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 hadi.
Enerjimizi bitiriyor.
Hayır.
Ya bitiririm enerjinizi. Ne oldu? Hareket edemiyorsunuz değil mi? Aha, aha. Aa, vurdum bir tane daha. Gel buraya ejderha, gel buraya. Oğlum bana ne yapıyorsunuz? Bak beni aşağıya düşürüyorsunuz. Hareket edemiyorum. Aa, sıkıştım.
Uçamazsın ejderha benim.
Aha, kendi adamı vuruyor ejderha ya. Kendi adam ejderha vuruyor ya. <laughs>
O ejderhayı ben keseceğim. Kesen taraf ben olacağım.
Oğlum ne alaka sen keseceksin? Ben oyunu bitiriyorum. Yine ben kazanmış olacağım.
Ben...
Aa doğru. O zaman izin vermemeliyiz.
<laughs> Oğlum bunun hiç kafası çalışmıyormuş arkadaşlar ya. <laughs> Şöyle yapalım. O ejderhayı ben keseceğim diyor ya. Hadi bakalım. Hadi son bir vuruş.
Hayır.
Yeah! İşte başardım. Süperman Samet, Spiderman Samet, Thor Samet. Bütün hepsiyle de başardım. XP'leri de alalım. Şuradan atladım mı oyun bitiyor galiba değil mi?
Hayır, ona izin vermemeliyiz.
<laughs> Galiba şuradan atladım bitiyor. O zaman şöyle arkadan gizlenelim. Hop. Aa, hayır. Hayır. Aa, lan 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 ne yaptın?
Artık gidemezsin.
<laughs> Kaçamazsın.
Olamaz.
<laughs>
Olamaz. Kesinlikle olamaz. Arkadaşlar ejderhayı öldürdüm ama şehre dönemedim. Sizce kim kazandı? Yoruma yazın. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. Ne kadar çok like o kadar çok böyle video gelecek. Sol taraftaki videoya gidiyoruz. Orada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tıkla kanka tıkla. Görüşürüz orada. Bay bay.
Tıkla gel, tıkla gel, tıkla gel.